Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Hatsu, Altınözü ilçesinde kanal problemi olan noktalarda kanalizasyon döşeme çalışmalarını sürdüğünü bildirdi. Kent genelinde kanalizasyon, yağmur suyu ve içme suyu gibi altyapı konularında sorun yaşayan bölgeleri tespit ettiklerini ve projeleri hayata geçirdiklerini aktaran Hatsu İdaresi, bu doğrultuda Altınözü ilçesine bağlı Babatorun Mahallesi'nde atık su problemi olan noktaya 300'lük borularla 400 metre kanal hattının döşendiğini açıkladı. Yapılan çalışmalar öncesinde söz konusu bölgede sürekli tıkanıklığın ve kötü kokuların meydana geldiğini kaydeden Genel Müdürlük, bir kepçe ve 4 personelin yürütmüş olduğu çalışma sayesinde mahalle sakinlerinin kanayan yarasına merhem olduklarını belirtti. Faaliyete geçen proje ile rahat bir nefes alan ve düşüncelerini dile getiren mahalle sakinlerinden Ahmet Özer, yıllardan beri kanal problemi çektiklerini ve sürekli tıkandığını aktararak Hatsu'ya başvurduk ve kanalizasyon döşemesi gerçekleştirildi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş ile Hatsu ekiplerinden Allah razı olsun. 400 metre kanalizasyon hattı döşendi ve sıkıntımız giderildi. Teşekkürü bir borç biliyoruz dedi.
Babatorun Mahallesi'nden Ahmet Özer. Şu anda kanalizasyon çalışması yapılmaktadır. Yıllardan beri bu kanalizasyon sorunu vardır. Sürekli tıkanmaktadır. Ve Hatsu'ya başvurduk ve Allah razı olsun. Şu anda kanalizasyon döşenmektedir. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş'a ve ekibine Allah razı olsun, teşekkürlerimizi borç olarak biliyoruz. Yapmış olduğu çalışmadan dolayı teşekkür ederiz. Şu anda 400 metre kanalizasyon döşenmektedir.